Bize burada ne diyor? Bize burada diyor ki eğer bölme işleminde tabanları aynı olmak zorunda değil, üstleri aynıysa ben bunları bir parantez içinde yazabilirim diyor. Yani hemen bu örnekte gösterelim. Bak şimdi altı üzeri on, dört üzeri on. altı ve dört tabanlar farklı mı? Ama üstleri aynı. Ben bunu şu şekilde yazabilirim. altı bölü dört tek parantezde on. Çarpı. Üstleri on iki mi? O zaman tabanları tek bir parantezde yazabilirim. Nedir? altı bölü dokuz üzeri on ikidir. Baktım böyle yazmam bana ne kolaylık sağlıyor? Sadeleştirme yaparak işlemimi daha küçük bulmamı sağlıyor. Bak şimdi altı ile dört hangi sayıyla sadeleşir? iki ile sadeleşir. altıyı ikiye bölüyorum üç. dördü ikiye bölüyorum iki. Üssü on. Çarpı. Burayı sadeleştiriyorum. Burası nedir? üçe böl iki. dokuzu üçe böl üç. Üzeri on ikidir. Bunları ben nasıl yazabilirim? İkisini de on yaparak yazabilirim. Ya da şu şekilde yapabilirsiniz. Tek tek ayrıştırarak üç üzeri on, iki üzeri on çarpı iki üzeri on iki, üç üzeri on iki. Bu şekilde yazdım mı? Artık sadeleştirmelerimi yapabilirim. Nasıl yaparım? üç üzeri on, üç üzeri on iki. ondan on iki var. Tabanları aynı bölme işlemi mi? on ikiden onu çıkart. Ne olur burası? Aşağıda kim kalır? üç üzeri iki kalır. Buraya bak. Şimdi ikilere bak. İkisinin de tabanı iki mi? Üstlere bak. Üstlere baktığımda on iki ve on mu var? Götür. O zaman burada kim kalır? iki üzeri iki mi kaldı? Yukarıda kim kaldı? iki üzeri iki. Aşağıda kim kaldı? üç üzeri iki. Baktığımızda iki üzeri iki kaçtır? dört. üç üzeri iki kaçtır? dokuz. Cevabımızı dört bölü dokuz şeklinde bulabiliriz. Hocam hepsini ayrı ayrı alabilir miyim? Alabilirsiniz ama altı tane onu çarpmak, dokuz, on iki tane dokuzu çarpmak sizi kesinlikle işlem hatasına götürür. O yüzden bu şekilde yaparsanız işlem hatası yapmamanız minimuma iner. Şimdi bu soruya bakalım. Yine üstler aynı mı? Ben bunları ortak parantezde yazarım.
dokuz bölü on beş üzeri on bir çarpı on bölü altı üzeri dokuz. Sadeleştirme var mı diye bakıyorum. Sadeleştirmelerim varsa yazıyorum. Hemen sadeleştirmelerimizi yapalım. Bak şimdi dokuzu üçe böl üç. on beşi üçe böl beş. Bunun üstünde kim var? on bir var. Çarpı. Hemen buradaki sadeleştirmelerimizi yapalım. onu ikiye böl beş. altıyı ikiye böl üç. Üzeri dokuz. Şimdi ne yapıyoruz bundan sonra? Ayrı ayrı yazıyorum. üç üzeri on bir bölü beş üzeri on bir. Çarpı beş üzeri dokuz bölü üç üzeri dokuz. Bakıyorum. Tabanları aynıysa benim burada sadeleştireceklerim var mı? Baktım. Burada üç ile üç mü var? Bunlar hem çarpma hem bölme durumunda mı? Sadeleştirme yapabilir miyim? Evet, yapabilirim. Hemen üç üzeri on bir, üç üzeri dokuz. on birden dokuzu çıkart. iki mi kaldı? Yani yukarıda üç üzeri kaç kaldı? iki kaldı. Bak buraya beş üzeri on bir, beş üzeri dokuz. on birden dokuzu çıkartırsak kaç kalır? Aşağıda kim kalır? beş üzeri iki kalır. Yani yukarısı üçün karesi, aşağıda da beşin karesi kaldı. üçün karesi kaçtır? üç kere üç, dokuz. beşin karesi kaçtır? beş kere beş, yirmi beştir. Bakalım bu sorumuz bize ne demiş? Bu sorumuzda da aynı şekilde farklı tabanlarda yazılmış. Biz ya üstleri ya tabanları eşitleyeceğiz. Bakalım yirmi yedi, dokuz, seksen bir. Bunları görünce aklımıza hangi sayı gelecek? Tabii ki de üç gelecek. Hepsini üç cinsinden yazalım. Bölü üçün karesi çarpı seksen bir nedir? üç üzeri dörttür.
Hemen düzenliyorum. üç kere dört on iki. üç üzeri on iki. Çarpı. Burası kaç? üç üzeri üç kere iki kere beş on. Bölü. Burası üç üzeri iki. Çarpı. dört ile eksi iki çarparsak ne olur? üç üzeri eksi sekiz olur. Şimdi çarpma işlemi mi? Tabanları aynı mı? Ne yapıyorum? Üstleri topluyorum. Üstleri toplarsam ne olur? üç üzeri on iki ile onu topla yirmi iki. Aşağıya geç. üç üzeri iki ile eksi sekizi topla kaç olur? Eksi altı olur. Bakıyorum bölme işlemi mi? Tabanları aynı mı? Ne yapıyordum ben bu durumda? Çıkartma yapıyordum. üç üzeri yirmi iki. Eksi. Buradaki eksi altıyı işlem hatası yapmamak için nasıl yazarım ben? Parantez içinde yazarım. Ne olur o zaman burası? üç üzeri eksi ile eksi çarp artı mı oldu? yirmi iki artı altıdan cevabımız ne çıkar? Cevabımız yirmi sekiz çıkar. üç üzeri yirmi sekizdir. Bakalım bu soruda, hocam bundan önceki sorularda hepsi üç cinsindendi, hepsi iki cinsindendi. Ama burada sekiz, yirmi beş farklı tabanlar var. Nasıl yapacağız biz bunu? Bunu şu şekilde yapıyorsunuz. Hepsini en küçük sayının kuvveti olarak yazıyorsunuz. Kim var tanıdık? sekizde yirmi dört mü var? altmış dört mü var? sekizde altmış dört kimin kuvveti? ikinin. O zaman onları iki cinsinden bir yazalım. sekiz nedir? iki üzeri üç eksi dört çarpı. Burada dursun. yirmi beşi ben o zaman nasıl yazacağım? yirmi beş kim? beşin ikinci kuvveti. O zaman bu da beşin ikinci kuvvetinin altıncı kuvveti yazacağım. yüz yirmi beş kimdir? yüz yirmi beş de beşin kübü müdür? beş üzeri üç üzeri dört çarpı altmış dört kimdi? ikinin dördüncü kuvvetiydi. iki üzeri dört eksi iki. Şimdi baktığımızda burayı ne yapacağız? Düzenleyeceğiz. Üstün üstleri mi var? iki üzeri üç ile eksi dördü çarparsak ne olur? Eksi on iki olur. Çarpı iki kere altı on iki mi? beş üzeri on iki bölü. Aşağıya bak. üç kere dört on iki mi? beş üzeri on iki çarpı. Buraya bak. dört ile nedir? Eksi iki midir?
iki üzeri dört ile eksi iki çarparsak kaç olur? Eksi sekiz olur. Burada dikkat etmen gereken şey şu. Bak şimdi on iki on iki. Hocam hemen aşağıda bir işlem yapma. Çünkü tabanları farklı. Yukarısı eksi ama tabanları da farklı. Sakın bu hataya düşme. O yüzden sen ne yapacaksın? Buradaki beş ile buradaki beşi sadeleştirebilir miyim? Evet. Neden? Tabanları beş. Üstleri de aynı. Birbirini götürür mü? Götürür. Bak şimdi buraya. Yukarıda eksi on iki var. Aşağıda eksi sekiz mi var? Hemen burada kalanları yazalım. iki üzeri eksi on iki. iki üzeri eksi sekiz mi? Tabanları aynı ise üstleri ne yapıyordum? Çıkartıyor muydum? Eksi diyordum. Buradaki eksiyi nasıl yazıyordum? Parantez içinde. O da nedir? iki üzeri eksi on iki. Eksi ile eksi çarparsak ne olur? Artı sekiz olur. Cevabımız ne olur? iki üzeri eksi on iki ile sekizi topla. Eksi dört olur. Gördüğünüz gibi eğer tabanlar farklı çıksa bile biz bunları en küçük sayının kuvveti olarak yazacağız. Sadeleştirme var mı? Ona bakacağız. Evet. Bu sorumuza bakalım. Bu sorumuzda ne diyor bize? Şimdi yirmi yedi üzeri eksi beş demiş, dört üzeri beş demiş. Tabanları farklı mı yani? O zaman ne yapıyorum ben? En küçük sayının kuvveti olarak yazıyorum. yirmi yedinin en küçük sayısı kim? Kim? üç. O zaman yirmi yediyi ben nasıl yazacağım? üç üzeri üç üzeri eksi beş çarpı dördü ne diye yazacağım? iki üzeri iki. Artık sürekli işlem çözmekten siz de bunları tek tek çarpmak yerine artık direkt kafanızdan yapabilir hale geleceksiniz. otuz iki kimdir? ikinin beşinci kuvveti çarpı iki yüz, hocam hepsini gördük de iki yüz kırk üçü ilk kez görüyoruz. Bak şimdi üç kere üç dokuz, dokuz kere üç yirmi yedi, yirmi yedi çarpı üç seksen bir miydi? seksen bir çarpı üç kaç yapar? iki yüz kırk üç yapar. Yani iki yüz kırk üç kimmiş? üç üzeri beşmiş. Hemen yazalım. üç üzeri beş üzeri eksi üç. Hemen düzenleyelim. üç ile eksi beşi çarp üç üzeri eksi on beş.
Çarpı iki ile beşi çarp iki üzeri on bölü iki üzeri iki kere beş on çarpı üç üzeri beş ile eksi üçü çarp nedir? Eksi on beştir. Bakıyorum ben işlemime. Sadeleştirme var mı diye bakıyorum. Hemen baktım. iki üzeri on, iki üzeri on. Birbirini götürür mü? Evet, götürür. iki üzeri, üç üzeri eksi on beş, üç üzeri eksi on beş. Birbirini götürdü mü? Hiçbir şey kalmayınca sakın cevaba sıfır yazmayın. Çünkü bunların hepsinin birbirine bölümü nedir? birdir. sıfır yazmak gibi bir hata yapmayın. Cevabınız yanlış çıkar ve genellikle şıklarda da hep olur. Buna dikkat edin. Şimdi buraya bakalım. Bu soru tipimiz de farklı. Nasıl yaparız bunu? Yine bildiğimiz şeyleri uygularız. Hepsini en küçük olarak yazarız. yirmi beş kimdir? beşin karesi üzeri dört çarpı sekiz kimdir? ikinin kübü üzeri üç bölü iki eşittir. iki kere dört sekiz mi? O zaman burası nedir? beş üzeri sekiz. Önce bu tarafı bir düzenleyelim. Çarpı burası nedir? iki üzeri dokuz bölü iki mi var? Düzenlersek ne olur? Şimdi bunun altında üstünde gizli bir bir mi var? Ne yaparız biz burada işlemimizi? Bak şimdi dokuzdan bir çıkartırsan ne olur? Burası ne kalır? beş üzeri sekiz çarpı iki üzeri sekiz mi oldu? Neden? Altta da iki var, üstte de iki var. Üstleri ne yapıyorduk bölme işleminde? Çıkartıyorduk. dokuzdan bir çıktı sekiz. Baktınız üstler aynı mı oldu? Üstler aynı ve çarpma işlemi varsa ne yapıyorduk? Tabanları çarpıyorduk. Bizim burası ne çıktı? iki kere beş on üzeri sekiz mi çıktı? Sorunun diğer tarafında da kim vardı? on üzeri x mi vardı? Tabanları aynı ise üstlerde ne oluyordu? Eşit mi oluyordu? O zaman benim x'im kaç olmak zorunda? sekiz olmak zorunda. Ne yapıyoruz? İşlemlerimizi düzeltiyoruz. Daha sonra denklemde tabanlar aynıysa üstleri eşitliyoruz. Evet, üslü sayılarda bölme işlemi sorularını bu şekilde çözebiliriz.